Okyanusun en sıra dışı canlılarından biri deniz atı. Görünüşü küçük bir atı andırdığı için bu ismi almış olsa da aslında o bir balık türüdür. Hippocampus cinsine ait bu canlı 30 santimetreye kadar ulaşabilir. Türkiye sularında Marmara, Ege ve Akdeniz'de görülür. Deniz çayırlarının ve yosunlarının arasında yaşarlar. En şaşırtıcı özellikleri ise doğumu dişilerin değil, erkeklerin yapmasıdır. Erkek deniz atlarının karınlarında özel bir kuluçka kesesi bulunur. Dişi yumurtaları bu keseye bırakır, erkek ise bu yumurtaları döller ve yavruları doğana kadar onları korur. Deniz atları genellikle tek eşlidir. Eşleriyle dans ederek kuyruklarını birbirlerine dolayarak bağ kurarlar. Kamuflaj ustasıdırlar. Renklerini çerçeveye göre değiştirip mercanlar arasında adeta yok olurlar. Küçük kabuklularla ve planktonlarla beslenirler. Ama deniz kirliliği ve yasa dışı avcılık yüzünden sayıları giderek azalıyor. Onlar denizlerin en kırılgan ama en büyüleyici mucizelerinden biri.